Kıymetli sayfa dostlarım, hepinizi hürmetle selamlıyoruz. Satış etkinliğimizin ikinci günündeyiz. İş ortağımız, isim ne demiştin?
İrfan.
İrfan Aydın kardeşi, Önder, özür dilerim.
Önder.
İrfan Önder kardeşimiz Hopa'da ticaret yapıyor. Bizim de iş ortağımızdır. Ticarette yirmi beş seneye aşkın bir çeyrek asır ticaret tecrübeleri vardır. Bugün de bizim satış etkinliğimizi duydu, geldi. İrfan Bey, tekrar hoş geldiniz. Bu vesileyle de Hopa'daki iş ortaklarımıza da biz selam ediyoruz. İrfan Bey, biz ticaretimizi siz sektörde yirmi beş yıldan beri hizmet veriyorsunuz da bizim sektörle yeni tanıştınız.
Evet.
<laughs> Evet, ve bizimle de yeni tanıştınız yani. Bizim de böyle otuz sekiz senelik bir ticari tecrübemiz ve otuz sekiz senelik iş ortaklarımız var. Sizler gibi de yeni tanıştığımız dostlarımız var ve otuz sekiz senelik de dostlarımız var. İnşallah bu sayının her zaman artmasını arzuluyoruz. Bu vesileyle sizin Hopa Kaymakamı bizim Akçabatlı'dır. Ona da bu vesileyle de Hopa Kaymakamımıza da Özgüneş ailesi olarak selam ediyoruz.
Evet.
Evet İrfan Bey, geldim buraya. Tica- fuar alanını gördün. E, ticari duygularını e, alalım. Bizim sayfa dostlarımızla da paylaşalım diyoruz. İnsanoğlu bilgili olacak, bilgisiyle ölmeyecek, dostlarla paylaşacak diyoruz. Onun için böyle bu çekimleri alıyoruz ki sayfa dostlarımızla paylaşıyoruz. Bizim kanalda siyaset olmaz. Bizim kanalda futbol da yok. Sadece ticaretle ilgili sohbetimiz var.
Ticaret.
Allah bu işbirliğimizi daim eylesin. Yanında da kızınla geldin.
Evet.
Kızına da, büyük kızına da. Kızım isim neydi senin? Ceren. Benim kızım da Ceren. Canan Ceren. Maşallah, evet. Ceren'e de babasına desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii de kızımız da babasıyla ticaretin içinde görüyor. Almayı, satmayı biliyor. Ne güzel yani. Biz aileye başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Evet, mikrofonu size verelim. Buyurun. Duygu düşüncelerini alalım.
Öncelikle e, buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
E, Amibi tarzında e, dört aydır bu ticaret üzerinde. Özgüneş'te de e, bir üç aydır falan tanıştım.
Evet.
Ama e, gerçekten e, güzel bir ticaret, güzel bir yere davet edildiğimi düşünüyorum.
Gelince, burayı görünce yani doğru doğru adres olduğunu anladı.
Görün, doğru, doğru adres olduğunu anladım ve çok memnun kaldım.
Evet.
Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi bu çeşidi oraya gelip de Samet geliyor değil mi sana?
Evet, Samet geliyor.
Evet, Samet'e de selam ediyoruz buradan.
Evet.
Ee, siz de bizi buluşturdu, teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bu çeşidi size orada anlatma şansı yok.
Yoktur. Evet.
Bunu ancak o, o yüzden biz her üç ayda bir etkinlik yapıyoruz ki yani çeşidi yerinde göstermek burada.
Aynen. Evet.
Şimdi burada ürünler alırsın, bazı ürünleri az veya çok alırsın ama oraya gittin sattığın zaman hemen Samet'e sipariş verirsin, gelir.
Aynen. Öyle yapıyoruz devamlı.
O yüzden ürünlere dokunmak lazım. Ara sıra yani resimden filan değil de katalogdan değil de mutlaka ürünü elden almak gerekiyor.
Evet. Dokunmak lazım. Evet.
Biz de o vesileyle her üç ayda bir yapıyoruz.
Aynen.
Biz unutsak da sizler unutmazsınız. Sizler unutsanız biz unutmayız inşallah.
İnşallah. Unutmayın.
Mesajlarımız gelir yani.
Güzel.
Çeşidi gördün, hoşuna gitti.
Çok hoşuma gitti.
Gitti.
Bu ticaret devam ettikten sonra buradayız inşallah.
Evet, Allah razı olsun. Allah sayısını artırsın.
Memnun kaldım.
iki bin yirmi üç yılı satış etkinliğimizde güzel geçmeyi Rabbim nasip eylesin.
Amin. Amin. Amin.
Biz de bu işi otuz sekiz senedir yapıyoruz. Bu binayı da yapalı yirmi, iki bin on dörtte temelini attık. iki bin on yedide açılışını yaptık. Bu açılışında senede dört mevsim, dört etkinlik dedik.
Hayırlısı olsun.
Onu da bugün şu anda yirmi beşinci fuarındayız inşallah yani.
Hayırlısı olsun. Allah bol kazançlar nasip etsin hepimize.
Evet, biz sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Katkınızdan dolayı ticaretinizde başarılar diliyoruz. Birlikte sayfa dostlarımıza selam ediyoruz. Kalın sağlıcakla diyelim.
Teşekkür ediyoruz.